Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte e, YouTube'da yorumlar nasıl açılır size onu göstereceğim. Arkadaşlar burada Y T Studio var arkadaşlar. Yani YouTube Studio. Arkadaşlar buna giriyoruz. Eğer yani arkadaşlar burada şey yani e, YouTube'da eğer yorumlarınız kapalıysa nasıl yorumları açılır size onu göstereceğim arkadaşlar. Arkadaşlar bakın e, burada Hmm, bakın şimdi. Mesela ben bu videoma giriyorum. Yine attım bunu. Lütfen siz de abone olun ve like atın. <laughs> Arkadaşlar burada kalem işareti var. Bakın şu bunun yanındaki böyle kalem işareti var. Bakın onu tutuyorum böyle. Kalem işareti var. Ona basıyoruz arkadaşlar. Böyle bir şey gelecek. Arkadaşlar burada hiçbir yere dokunmayacağız. Yani eğer e, mesela e, videonuzun ismini değiştirmek istiyorsanız buraya buradan çıkalım. Buradaki kaleme basıyoruz. E, buradan böyle üstüne basıp değişebiliyoruz arkadaşlar. Burada arkadaşlar gelişmiş ayarlar var. Bakın. Şu temel bilgilerin yanındaki gelişmiş ayarlar. Arkadaşlar ona basıyoruz. Yani hatta böyle de çevirebilirsiniz. Arkadaşlar burada e, yorumlara izin ver yazılmış arkadaşlar. Onu böyle değil de böyle yapıyoruz arkadaşlar. <laughs> İnşallah ben de yorum kapalamamıştır. Ve arkadaşlar buradaki kaydete basıyoruz. Kaydet. Evet arkadaşlar burada düzenlemeler e, indirildi ya da bir şey oldu yazıldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar şimdi buradan YouTube'a girelim. Arkadaşlar buradan ben kanalıma giriyorum. Bakın kanalınız ilk birincideki işte. Bir dakika arkadaşlar. Kanalınız bakın birinciye giriyoruz. Arkadaşlar burada kanalı düzenle var. İşte buna basalım. Ee, yani arkadaşlar burada kimi aboneyseniz bunları yani gizli yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar bu, bu videoma girdim. Hatta buna girdim. Evet arkadaşlar. Arkadaşlar buna girdim. Bakın ee, burada arkadaşlar evet yorumlarım şey açık. Arkadaşlar ee, gördüğünüz gibi burada yani benim size gösterdiğim gibi oradan yorum. Yani arkadaşlar aslında çok basit. Yani buna basıyoruz. Kalem işareti, gelişmiş ayarlar ve bunu bakın arkadaşlar bunu mavi yapıyoruz. Evet arkadaşlar videom bu kadardı. Hmm, Videoma abone olup like atmayı unutmayın. Eğer bir şey e, anlamıyorsanız yorumlara yazın. Ben size daha e, aydın, etraflı başa salabilirim. Şimdi hoşçakalın.